dokuzuncu Sınıf Kimya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa otuz üç. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Kimya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa üç yüz otuz bir. Rutherford'un tasarladığı deneyde alfa ışınlarının çok büyük kısmının altın levhadan engellenmeden geçmesi, az bir kısmının yön değiştirmesi, çok az bir kısmının ise geri dönmesi nasıl açıklanabilir? Cevap: gözlem sonucuna göre pozitif yüklü taneciklerin büyük bir kısmının levhadan hiç sapmadan geçmesi atomun büyük kısmının boşluktan ibaret olduğunu gösterir. Alfa taneciklerinin az bir kısmının saparak geçmesi, çok az kısmının ise levhaya çarparak geri dönmesi pozitif yüklü taneciklerin, proton, atomun merkezinde çok küçük bir hacimde çekirdekte toplandığının kanıtıdır. İkinci atomun, bir H hariç, kütlesinin tamamının çekirdekteki protonların kütlesiyle karşılanamamasının sebebi nedir? Cevap, atomun, bir H hariç, kütlesinin tamamının çekirdekteki protonların kütlesiyle karşılanamamasının sebebi çekirdekte yüksüz ve kütleli başka taneciklerin, nötron, bulunmasıdır. Üçüncü bu deney göz önünde bulundurulduğunda elektronların hareketi ve atomdaki yeri nasıl yorumlanabilir? Cevap, pozitif yüklü taneciklerle eşit sayıda olan elektronlar çekirdek etrafındaki boşluklarda dolanabilir. Ancak Rutherford, bu deney ve gözlemleriyle elektronların hareketini ve atomdaki yerini tam olarak açıklayamamıştır. dokuzuncu Sınıf Kimya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa otuz üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.